Herkese merhabalar. Bugün size 7 ana çakradan 6.'sı olan 3. göz çakrasını yani alın çakrasını anlatmak istiyorum. 3. göz çakramız iki kaşımızın ortasının biraz üzerinde, alnımızın tam olarak ortasında yer almaktadır. 3. göz çakramız epifiz ve hipofiz bezlerimizle bağlantı halindedir. Bizim sezgilerimiz, yaratıcılığımız, öngörülerimiz, duygularımız yine 3. göz çakramızın kontrolünün altındadır. Eğer 3. göz çakramız dengedeyse ön sezileri yüksek, yaratıcılığı yüksek bireylere dönüşürüz. Rüyalarımızı çok net görür ve bunları hatırlarız. Bazen mesaj içerikli rüyalar bile alabiliriz. Bunun yanı sıra büyük resmi çok net görüp ortaya koyabiliriz. Küçük problemlerle uğraşmayız hayata dair. Eğer 3. göz çakramız dengede değilse baş ağrısı, migren, sinüzit, görme problemleri fiziksel olarak rahatsızlıklardan baş gösterebilir. Bunların yanı sıra ön sezimiz yüksek değildir. Küçük problemler içerisinde sürekli debeleniriz. Üçüncü göz çakramızı dengelemek için ne yapabiliriz? Ceviz ya da badem yiyebiliriz, yoga yapabiliriz, meditasyon yapabiliriz ya da çakra dengeleme yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.